Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz daha bugün PlayStation dörtten oynayacağız. Bunu PlayStation dörtten yapacağız. Büyük bir başarı değil mi? Beni takdir etmeniz lazım. Evet. Tabii ki de ne oynayacağız? Seçmedim ya. Ne oynayacaktık? Ee, bekleyin. Ben hemen karar verip geleceğim desem olmuyor ki ya. Siz bırakın iki dakika bana. E, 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 B, e, e. Bekleyin lan. Videoya. Bu arada buradan Ege'ye söyleyeyim, bakın Sonic oyunu. Ege'yle burada bağlanacağız. Bu oyunda görüyorsunuz değil mi? Bakın. Hiç bakmıyorum kameraya ama iki yastık bir sandalye uğraştık orada. Kamerayı sabitlemek için. Sünger Bob Kara Pantolon var. FIFA yirmi bir var. Minecraft var. Minecraft Dungeons var.
Uzaklaşalım.
Şu Sonic oyunu var. P U B G var. İşte böyle oyunlar var.
Gerçekte doğru
Şimdi burada yap. Şu an kameradan bakarak oynadığım için tabletin kamerasından şu an ters yöne doğru. Ne yaptım be? Ee, unuttum Minecraft. Minecraft'a bakalım mı? Arkadaşlar Minecraft'a bakalım mı? Hadi bakalım. Kamera düşecek. Birazcık Minecraft'a bakalım, ondan sonra şu Sünger Bob serisine birazcık başlarız. Tamam mı?
Mehmet hadi çıkıyoruz.
Öyle öyle devam ederiz.
Tamam.
Arka planı görmeniz lazım. Artık benim gözlerim değişti. Bugün doğum günüm sayın.
Ceketim nerede?
Şimdi e, benim ablamla yaptığım bir dünya var. Onda neler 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 yaptığımı göreceksiniz. Hayır, ışık mı açıldı ya? Aman ışık açılmadı değil mi karanlıkta? Aa. Böyle yapsam hiçbiriniz fark etmeyeceksiniz ne olduğunu. Evet. Bunu tamamen ben yaptım arkadaşlar. Bu yaratıcı falan değil. İnanmazsanız inanmayın. Sanki umurumda. Birazcık kamerayı ilerletsek.
Hayır.
Anne birazcık sessiz olsak. Biraz daha böyle netleştireyim. Tam göremiyorsunuz çünkü.
Böyle iyi mi? Heh, böyle iyi mi?
Aa, çok rahatlatıcı. Mehmet koy.
Birazcık sessiz olsak diyorum. Şöyle şuradan alsak. Biraz daha şöyle şuraya. Böyle iyi ya. Görüyorsunuz.
Gerçekten
Biraz daha şöyle yaklaştırayım. Yani böyle görüyorsunuzdur şu an. Daha bir şey fırına gireyim mesela. Şu an net görüyorsunuz değil mi? Tamam. Ee, bu arada ne yaparsam ters gözükecek. Burada benim cici ama cici asko, aks, aksolotlarım var. Tamamen ben kendim yaptım burayı. Şimdi az sonra şoka gireceksiniz. Burada tavuklarım var. Burada köpeklerim var. Şimdi bakın aksolotlarımın olduğu yer. Burada. İçeri girebilirim ama hiç uğraşmayacağım. Burada böyle balkonum var. Ben kendim yaptım. Burası inşaatta. Burası henüz tam bitmedi arkadaşlar. Burası henüz tam bitmedi.
İhtiyaçlar hiyerarşisi.
Anne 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 anne. Video çekiyorum. Böyle daha.
Ay bismillah. Mehmet adama bak.
Ee, Asel'i birazcık arkada sessiz olsak arkadaşlar kusura bakmayın. Biliyorum. Buraya bakmasak burası tadilatta. Anne birazcık sessiz olsanız. Ee, burada benim katlarım var. Bunları sonradan gösteririm size. Yok e, zil katı, yok saat zil katı. Zilyon tane yer yaptım. Şimdi biz hızlıca inelim. Yalnız bu kulenin tamamı mimarı falan hepsi benden. Şu an gördüğünüz bütün mimarlar benden. Ablamla birlikte bağlanıp yaptık bunu. Vay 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 diyeceksiniz. Bu ne diyeceksiniz? Niye hayvanlarım özellikle ineğim bu kadar az? Çünkü ben yapıyorum. Bu oyunda siliniyor bunlar. Aha creeper. Ee, arkadaşlar bunlar burada size göstermem gereken şeyler var değil çünkü creeper gördüm.
Sen Kerim'in yanında dur ben.
Ee, şöyle creeper gördüm. Ee, şimdi creeper gördüğümüz an uyuyoruz. Kendimi bulabilir miyim?
Bak şu arkama koymuş.
Hayır. Aa, olmadı. En azından okuma alacağım. Okuma alacağım, okuma alacağım. Aldım mı? Aldım. Ah, aldım. Evet. Burası zil katım. Burası özel odam. Her yerde köpeğim var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Burada çalışıyorlar. Saat. Ee, doğa saati. Hadi. Cami sonradan yapacağım. Bu kat var. Baya böyle balkona benzer. Ondan sonra e, burada e, Bay Tavukçuk var. Onun yeri rahatsız etmemizi istemez o kendisini. E, ondan sonra Şöyle şuradan bakın. Burası da benim kendime ait özel yaptığım. Ama buraya da tavuklar basıyor. Şöyle kendime özel bir yer yaptırmak istedim. Burada da ağaç bahçem var. Burada da neyim var? Yok mu daha bir şeyim? Görüyor değil mi bu arada kamera? Hiç kameraya bakmadım ama oo, birazcık birazcık değil bayağı kasıyor arkadaşlar. Ne şu an görüyorsunuz değil mi? Şu an sizin gördüğünüz gibi ben hiç görmüyorum. Şimdi ne kadar yüksekte olduğumu göstereceğim size. Buradan. Hı, bakın. Oldu. Görüyor musunuz? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Hayvanlar bile gözükmüyor yani. O kadar yukarıdayız. Görüyor musunuz? İşte en yüksek yerimiz burası. Bir üst kat daha yapacağım. Niye burayı aç?
Efendim. Ha, kapı mı çaldı?
Amacım bulutlara ulaşmak. Bulutlarda bırakacağım. Bulutlara gelmiştim galiba bir nokta on sekiz sürümünde şey yaptılar bulutlara. Yükselttiler. Ben bulutlara kadardı bu en son. Burada da haritamız. Burada da Harry Potter'ı anımsatmak için bakın ben Harry Potter'ım. Bakın havada duruyor. Burada hiçbir şey yok. Alakası yok burada bir şeyin olması. Burada da bir çalışan bulacağım ya. Burada hep kar birikiyor. Allah kar şeyi oldu. Kar makinesi oldu. Hep burada kar birikiyor. Adını unuttum. Dropper diyor. Bu da olmuyor. Şöyle bir bakın şimdi iyi izleyin. Dünyanın en iyi şeyi. Bu ne arkadaşım? Bu ne? Ya bana birisi söylesin bu ne? Bu ne yani? Ben şu an gemi mi oluyorum? Gemi simülatörü mü? Bu ne? Birisi bana açıklasın. Bu ne? İşte böyle bir oyunun saçmalığı var ve sonradan girilmiyor. Bu ne? Bu ne? Ayarları unutmuşum. Ben Dungeon'ı çok oynadım. O yüzden ayarları unuttum. Dungeon'da da az geliştim. Yaylı tüfek. Tavuklardan biri elenecek. Yarın Among Us oynuyoruz. Hemen uyuyacağım. Bu yüzden.
Ee, iyi görüyorsunuz değil mi ya? Adam az gözükmüyor gibi geldi. Şu an daha dokuz dakika olmuş. Squid Game başladı. Katili seçtim. Sensin. Hayır değilsin. Oyunuz kime çocuklar? Sen. Hayır değil. Hiç kimse eğlenmiyor bugünlük. Bugünlük ölen kişi benim. Hayır değilim. Aa gitti. Aa, ay nerede? Buraya şelale yapayım mı? Şöyle bir şelale yapayım. Şaka. Güldün mü? Hayır. Burada çıkalım. Canım sıkıldı. Size ters gözüküyor. Yazı. Lan ben de Minecraft'ta oynuyorum. Evet. Ben bir dahakine bakın işte bu Sünger Bob oyunu. Sünger Bob oyunu diyorum. Özür dilerim arkadaşlar.